Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PK XD oynayacağız. Arkadaşlar şu anda ilk defa PK XD videosu çekiyorum. İlk defa çektiğim için azıcık heyecanlı gibiyim. Şunu reddedelim. Evet arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz. Buna seyahat etmek istemiyorum. Hayvanla gitmeyeceğim. Ve önüme geçmez misiniz? Bir de video kaydı çekiyorum. Karakterime tıklayamıyorum ki arkadaşlar. Şuradan benim güzel bir kostümüm olacaktı. Ha. Uçarak gezelim. Nereye gidecek? Azıcık evimde dolaşacağım arkadaşlar. Bu arada ben arkadaş olmak isteyenler için şöyle göstereyim. Buradaki yazıyla şey yapabilirsiniz. Beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Bak burada Karek 976 var. Ona yazarak beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Evime gideceğim şimdi. Ya gitmeyeyim ya. Azıcık şurada oyun oynasam mı diye düşünüyorum. Nereye gitsem? Nebula gel. İnelim şöyle. Hop, azıcık yukarı gidelim. Acaba ne yapsam? Monster'a mı girelim? Monster Avatar. Seni alacağım da Nebula. İçeride tıraş etmeyi düşünüyorum. Hız kostümlerimi giyeyim. Gayet hızlı olmak için. Nebula'ya biniyorum. Aa, Nebula'yı içeride götüreceğim ben evde. Aldım Nebula'yı. Nebula'ya binmek istiyorum. Araç Kuraz geldi. Tanımıyorum arkadaşlar ben. Biliyor muydu? Yeni göster dedim mi? İşte arkadaşlar orada açıklamada bırakacağım da hayvanım gelmemiş. Evde götürecektim ya. Arkadaşlar yeni bir şey öğrendim.
Ben bundan bir tane alacağım. Bir tane var arkadaşlar artık bundan. Işınlanmaya kurabilirim. Şimdi kullanmayacağım. Yasaklı bölge olacak arkadaşlar. Yasaklı bölgeden gideceğim, bir tane şey alacağım. Kitap. Kitap aldığım gibi ışınlanmaya başlayacağım. Ve kitap gidecek. Bunlar kim ya direkt en baştan öldüler? Sanki geçen oynadığımda da ölmüşlerdi. Dikkat edelim arkadaşlar. Ekran kırmızı olduğunda fil canavarı geliyor. Bir kez ışınlanma kullanacağım sadece. Bir öncekinde bu bir şey vardı. Kaldırmışlar. Aa, bakın bakın. Orada var. Nerede? Göz var diye çok yaklaşıyorum aslında da. Ya çok dikkatli olmalıyım. Bismillah. Canavar oradaymış arkadaşlar. Kaç kaç koş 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 koş. Canavarını yakalanmayacağım. Yakalanmamak için dolaba giriyorum. Canavar çok yakında ama aslında pek de yakında değil yani. Şuraya gidelim, sanki ekran kırmızı ama. Canavar nerede? Işık kırmızı oluyor. Nerede? Ben niye göremiyorum? Bana error veriyor. Değil mi? Hayır. Arkadaşlar koşuyorum. Şu tarafa doğru. Arkadaşlar Fırcava'ya geliyor. Fırcava, Fırcava. Girdim dolaba. Ben şimdi bekleyelim. Yine göre şey çıkalım. Koşalım bu tarafa doğru. Şöyle bunu alalım. Ve ısınlanmaya başlayalım. Hop, getirdim kitabımı. Arkadaşlar bir kişiyle ben kalmışız. Tek kitap bitiren benim. 90 saniye mi? Hızlı olmalıyız arkadaşlar.
Burada mıydı? Heh. Giriş burada arkadaşlar. Hızlanıyorum. Şu tarafa doğru gidiyorum. Heh. Görüş açımdan çıktılar. Öyle gidiyorum arkadaşlar. Yasaklı bölgede olduğumu biliyorum. Aa. Burası şehrin içi. Arkadaşlar sonunda beni dedik. Şehrin içine girdim. Bombayı da alabiliyor mu? İki kitap. İki kitap götürülmüyor. Neyse zaten kaybettik ya. Boş nerede? Şehirde dolaşacağım. Aa, arkadaşlar oyunun girdiği yerden burası nere? Allah Allah. İlk defa görüyorum. 10 saniye kaldı. Ölmüş burası da. Solak oyun oynandığı yere gidiyorum arkadaşlar. Ah be. Bakın şehrin ortasında. Tüm şehri yok etmişler. Aa, video kaydı 7 dakika mı oldu? Epey bir uzamış video kaydı. Arkadaşlar video çok uzun yapmak istemiyorum yani. Yine kaybettim ama iki yıldızlı. Kutu gelmiş. Açalım kutuyu. Arkadaşlar bu arada şu müzik koyacağım. Zaten siz bunu dinlerken müzik olacaktır. Azıcık gidelim gezelim bakalım. Ne yapalım? Acıkacağım. Ondan dolayı geliyorum şöyle arkadaşlar. Bu kostüme geliyorum arkadaşlar. Bu diğer arkadaşlar buradan yukarı çıkıyorum. Hiç şeyler yapmıyorum bir kere. Bir kez de son bir dakika kalmış kaydı bitirmeme. Şöyle şurada buraya girelim. Kaydı hiç duraklatmayalım.
Arkadaşlar bugün bir de günlük ödülümü toplamayı unutmuşum. Şöyle gelelim. Artık koşuyor ya. Çevirelim. Ne gelecek? Hatta ada geldi, 2 yıldızı. İyi. Sandığı açmayacağım. Markette başka bir şey alacağım yok. Arkadaşlar bu arada ücretsizi gördüm. Bilerek de almadım. Pixel Plus'ta ücretsiz vardı. Arkadaşlar kaydı burada bitirelim. Bir sonraki video.